Efendim Alfa ekranlarından selamlar. Spoiler yok. No spoiler. Spoiler konuşmayacağız ve Mayıs ayında çıkacak, çıkmaya çalışacak oyunları konuşacağız. Şimdi on bir tane oyun var Mayıs ayında çıkacak. Ee, bu bir kenara, bir de spoiler konusu bir kenara. Çünkü bugün iki konu birden tartışılacak gibi olacak aslında. Şimdi geçen Last of Us'ın muhabbetleri çıktı. Senaryosuyla alakalı sızıntılar çıktı. Bayağı bir görüntü çıktı ortaya. Ve insanlardan böyle bir talep de geldi. Yani bazı insanlar, biz bunu haberde söyledik gerçi gündem konularında. Böyle bir şey çıkmış, dikkat edin, bakmayın diye. Ama bazı arkadaşlar niye konuşmuyorsunuz hala diye bana soruyor sağdan soldan. Belki Tunca sana da geliyordur, bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben hiç bakmıyorum yani.
Ee, ben onu...
Tehlikeli çünkü başka bir şey yazar ama görmek istemiyorum.
<laughs> Evet yani mesela ben onu baştan bu videoda bir, yani son kez söyleyeceğim. Bir kere ve son kez olacak söyleyeceğim şey. Ben oyundan spoiler yemek istemiyorum. Sebebi bu. Ben bakmadım, okumadım, görmek bile istemiyorum. Bu sadece oyun için geçerli değil. Beklediğim herhangi bir üründen spoiler yemek istemiyorum öncesinden. Nasıl ben size spoiler vermiyorsam bir oyunu konuşurken, biz oyun incelemesi yaparken bile spoiler konuşacağımız zaman uyarı koyuyoruz. Bakın spoiler konuşulacaktır diye. E, bu konuda ben çok takıntılı bir insanım yani spoiler muhabbetinde. Kaç tane videoda hatta ulan bu acaba spoiler'e girer mi diye kestiğimiz yer oldu diyor, sen biliyorsun yani. Hani keselim buraya, çıkaralım.
Evet, uykularımızın kaçtığı oldu.
Aynen yani buraya videodan çıkaralım, spoiler'e kaçabilir diye. Yani bu konulara dikkat eden bir insanım. Mesela çok beklediğim bir filmin torrente düşen versiyonunu da seyretmem. Yani hani önden bazen sinema çekimi torrente düşüyor ya, onu da seyretmiyorum. Çünkü filmi de düzgün bir şekilde çıktığı zaman seyretmek istiyorum. Oyunu da kendim deneyimlemek, oynamak istiyorum. Önceden okuduğum zaman, gördüğüm zaman oyunla ilgili tüm deneyimim paramparça olmasa bile deneyimin büyük bir kısmı paramparça olacak. E, ben bunu yaşamak istemiyorum. E, bunu açık ve net söylemiş olayım. O
Seni seni biraz ben tehdit altında gördüm. Bu süreçten etkilenmişsin gibi.
e, e, etkilen psikolojim bozuldu oğlum.
Hani sürekli spoiler tehdidiyle karşı karşıyaymışsın gibi.
Geçen Evet yani çünkü çok fazla şey geliyor. Ben artık bıraktım, sosyal medya kullanmıyorum lan neredeyse. <laughs> Yani o kadar çok şey yani gördüm ki sağdan soldan. Bir de çok garip garip şeyler var. Bunu niye konuşmuyorsunuz? Başka bir şey olsa konuşursunuz diyen var. Arkadaşlar ben hangi oyunun spoiler versiyonunu öncesinden konuşmuşum? Ya konuştuğum en fazla oyun çıkacaktır olur yani. Hani oyunun çıkacak haberi vardır. O sızmıştır piyasaya. Onu konuşurum. Oyunun içeriğinin sızdığı zaman hiç mesela bir de şey diyor, Elder Scrolls altı ile alakalı bir sürü şey yayınlandı diyor. Teoriler anlamında, komplolar anlamında. Ya, ya ben oyunun içeriğiyle alakalı şeyleri önden bilmek istemiyorum. Benim derdim o. Ya benim bilmek istediğim şey oyunun ne zaman çıkacağı. İşte oyunun resmi fragmanı yayınlandı mı, yayınlanmadı mı? O fragman sızmışsa onu paylaşır falan. Yani ama oyunun içeriği komple e, sızdığı zaman buna nüfuz etmek istemem. Yani bu mesela Game of Thrones'un senaryosu sızdı dediler. Okuyabiliyorsunuz, internette var dediler. Onu da okumadım yani.
Yani bütün sezon düştüğü de oldu orada mesela.
Çünkü çıktığı zaman izleyeceğim. Yani hani ben öyle spoiler...
E bir de bu şey gibi bir şey değil hani G T A'nın ana karakteri zenci olacak.
Heh, heh,
Mafya lordu olacak falan. Öyle bir şey değil bu yani.
heh.
Direkt spoiler.
Veya Mafya, evet Mafya dört bin dokuz yüz seksenlerde geçebilir falan. Ya bu değil. Yani bu direkt İ-, içerik yani, <laughs> anladın mı? Direkt hani ya bu diğerleri şunu yapıyor çünkü. Diğerlerini okuyorsun. Acaba nasıl bir şey olur diye hayal ediyorsun. Bu sefer nasıl bir şey olduğu belli. Yani adam sana yazmış başı sonu <laughs> şu olacak diye yazıyormuş diyorlar yani. Ben de bunu görmek istemiyorum. Rica ediyorum izleyicilerden de lütfen hani, e, böyle bir şekilde yani talep etme abi. Yani, <laughs> yani böyle bir şey talep etme lütfen. Çünkü çıktığı zaman oyun konuşacağız üzerine ve merak etmeyin spoilerlı konuşmayacağız. Yani ben size video yapıyor muyum? İşte spoilersız video diye pat diye spoiler veriyor muyum? Hani böyle bir kancıklık yapmıyorsam, yapmıyorsam lütfen siz de bana böyle sırf uyuzluğuna atmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Yani bazı arkadaşlar şakacı zannediyor kendini. Onlar biliyor. üç beş kişiden bahsediyorum burada. Ne yaptıklarını biliyorlar onlar. Hepinizi tenzih ederek söylüyorum. Bazı arkadaşlar kendilerini şakacı zannediyorlar. Vallahi I P adresinden evine gelirim. Bak savcılığı falan geçti. Ben bizzat gelirim. Yapma derim senin suratına karşı. LÜTFEN YAPMAYIN. Ee, bunu buradan...
Eğer böyle bir şey yapan olursa bundan sonra çok farklı bir multiplayer izletiriz size.
<laughs>
Videoların aralarında bir anda spoiler veriyoruz alakasız bir şeyden. Altıncı hissin sonunda geçemiyor, durduramıyor da.
Bak ben bin dokuz yüz yetmiş yılında çıkan filmle ilgili konuşurken bile spoiler vermemeye çalışıyorum. Yani bak
Ben ona da katılmıyorum mesela. Hani mesela Final Fantasy var örnek.
ben katılıyorum. Adam belki
Kaç sene önceki oyun onun spoilerı olmaz da diyorlar ama bence olmalı. Ben belki önem veriyorum.
bence de olmalı abi. Niye?
Diyelim ki oynamadım bahsedilen oyunu.
Evet.
Sürprizim bozulacak yani. Ben o heyecanı yaşayamayacağım.
Ya adam bana mesela diyor ki
Herkes oynamak zorunda değil ki eski diye ya da izlemek, okumak zorunda değil.
ya mesela diyor ki adam Matrix'ten de abi spoiler mu olur diyor mesela. Ulan diyorum hani niye olmasın ki?
Olur abi, niye olmasın?
Adam belki ya çocuk belki iki bin beş doğumlu seyretmemiş Matrix çıktığı zaman. Yani sonradan da seyredesi gelmemiş yani. Hani ya şöyle bir şey var. Spoilerlı konuşmayalım demiyorum ama konuşacağımız zaman uyarı geçelim. Adam ona göre şey yapsın. Mesela bir tane şey seyrediyordum. Video seyrediyordum. Videoda e, bilmem neyden bahsediyorlardı. Bambaşka filmden spoiler yedim mesela. Yani çok alakasız tokat yedim yani başka yerden. Arada belki biz de kaçırmışızdır öyle bir şey. Şimdi sözünü vermeyeyim. Kaçırdıysak özür dilerim buradan şimdiden.
Evet, bizde bir kere bir e, konuk arkadaşımız kaçırmıştı. Ama öyle bir kaçırma ki biz bile fark etmedik video esnasında.
Öyle mi? Hadi ya.
Arkada söylemiş bir şeyler. Game of Thrones'la alakalı mıydı neydi bir şeydi.
Ha. <laughs> İşte yani öyle şey olur ama dediğim gibi hani ya bu konuyu şöyle bir konuşalım istedim. Haziran'da gelecek Last of Us iki. E, dönelim Mayıs ayında çıkacak oyunlara.
Ha evet.
Ee, senin de hemen hemen benimle aynı fikirde olduğunu tahmin ediyorum bu.
Dönelim bakalım. Ne konuda?
Bu spoiler konusunda. Çünkü seninle konuştuk biz öncesinde bunu.
Ha tabii tabii. Saçma bir şey zaten ya. Niye böyle bir şey konuşmamız isteniyor ki? Ha durumu konuşmamız istenebilir. Hani bu durumu değerlendirmemiz, hani bunu konuştuk zaten bilmeyen de varsa ama tutup da hani orada ne gösterdilerse artık onu yorumlayın, niye yorumlamıyorsunuz falan, saçmalık yani.
Konuştuk zaten onu. Abi oyun çıktığı zaman Full yorumlayacağız ya. Hiç merakınız olmasın yani. Full. Başından sonuna, içinden girip dışından çıkacağız yani. Ee, o açıdan hani oyunla ilgili zaten biliyorum. Ya sadece biz değil bu arada. İzleyicilerimizin bence büyük bir kısmı da oyun oynamayı planlayanlar arasında e, öğrenmek istemiyor, görmek istemiyor, duymak istemiyor yani ne olup ne bittiğini. Kendi deneyimlemek isteyen çok fazla insan vardır. Hani bu sadece biz ikimiz için değil, aslında o izleyiciler için de bir önemli bir durum olacaktır, hassas bir durum olacaktır.
Tabii tabii.
O yüzden dikkat etmek lazım böyle şeylere bence. Naughty Dog'a da buradan bir daha küfür ediyorum bu arada. Şu oyuna bir sahip çıkamadınız lan. Şunun D V D'sini nereye göndereceğinizi bilin artık kardeşim. Kaç yıl geçmiş ya. Ee, şimdi bu ay biraz sıkıcı bir ay. Biraz değil, hatta bence son yılların en kötü Mayıs aylarından biri bu ay. Yani bayağı zayıf bir ay açıkçası.
Yani biraz remasterlar dikkat çekiyor.
Hani Last of Vallahi normal oyun çıkmıyor zaten şu anda. Ben sana söyleyeyim bak, mesela çıkacak oyunlardan biri Someday You'll Return. Yani bir korku macera oyunu.
Evet, bu oyun da ya bir ya da birden fazla ayda bizim konuştuğumuz bir oyun oldu çıkacak diye ama demek ki hep ertelene ertelene buraya kadar gelmiş.
Evet. Yani bu umut vadeden bir oyun gibi gözüküyor açıkçası korku janrasını sevenler için. Ama ne kadar çok
Evet, psikolojik korku oyunu. Yine kızımız mı kayboluyordu, bir yakınımız kayboluyordu. Hiç böyle dönmemek üzere, dönmeyeceğimize yemin, yemin ettiğimiz bir ormana dönmemiz gerekiyordu onu kurtarmak için de.
merak ettim yani, bakalım hani bu belki bir etki yaratabilir ama tabii herkes korku sevmeyebilir. Void Bastards diye bir oyun var. Bu da enteresan bir oyun. PlayStation dörtte Switch'e geliyor.
Evet, daha önce zaten e, P C'ye bir de yanılmıyorsam Xbox'a da çıkmıştı.
Evet.
Şimdi bu, bu yeni diğer konsollara da geliyor. Bu da böyle çizgi film grafikli, hafif eğlenceli bir içeriği de olan ama taktiksel odaklı bir F P S oyunu.
on üçe benziyor. Evet. Yani görsel olarak hani bu da
Yani olumlu eleştiriler almıştı. Ben şahsen deneyemedim ama
ben denemedim.
yani bu yoklukta bakılabilir bence.
Yani evet, bakılabilir. Ben mesela geçen ay çıkan Gears Tactics'e bir bakmayı düşünüyorum. Hani nasıl yapmışlar merak ettim onu. Hani belki Gears of War, böyle Gears Tactics falan hoşuma gidebilir. Bir onu bir radarıma aldım. Ama o bu ay çıkacak oyunlar arasında değil. Geçen ay çıktı zaten. Ee, bu ay bir de Star Wars Episode bir Racer gelecek.
Evet.
<laughs> Bu da çok eski bir oyun değil mi ya?
Ya bu baya böyle doksanların sonundan falan kalma bir oyun.
Oynuyordum ben bundan bayağı küçükken. Evet evet.
Ee, şeyi hatırlayan vardır. Phantom Menace'tı galiba o filmin adı. Orada bir pod racing sekansı vardı.
Evet. Phantom Menace. Evet.
Oradaki o pod racing olayının oyunu aslında temelde. Yani Star Wars temalı bir yarış oyunu diyebiliriz. Ya çok eski bir oyun. Her ne kadar yeni konsollara göre biraz daha çözünürlük atmışlardır falan filan ama nasıl performans sergiler, oynanış olarak tatmin eder mi bilemiyorum. Meraklısı varsa ama haberi olsun.
Valla çıktığı zaman bile öyle hani çok ağam şaham konuşulan böyle hani işte vay arkadaş
Yok canım, öyle TIE Fighter oyunları falan, X-Wing oyunları gibi değil. Ama meraklısı da vardır yani az çok.
değildi yani. Yani o açıdan enteresan, Star Wars'un tekrar böyle bir kaymağını bu kadar eskiden yemeye çalışmak garip geldi gerçekten. Ee, The Wonderful e, yüz bir Remastered geliyor. Bu bayağı hayranlarının beklediği bir oyundu. P C tarafına da geliyor.
Bu bence e, yeni oyun etkisi yaratabilir bu.
Switch'e de geliyor. PlayStation dörde de geliyor. Ben oynamadım bunu.
Çünkü sadece Wii U'da çıkmıştı. Wii U'da biliyorsun yani çok satan bir konsol olmadı ne Türkiye'de ne de dünyada.
Evet.
Dolayısıyla birçok insan bence oynamak isteyecektir. Platinum Games'in oyunu. Hatta Hideki Kamiya yapıyor direkt. Resident Evil iki, Bayonetta, Devil May Cry, yani C V'si sağlam bir abimiz.
Evet.
Süper kahraman temalı bir oyun. Yani tepeden görüyorsun kahramanları. Bir sürü kahramanı yönetiyorsun. Ben de oynayamamıştım. Bu ay kesinlikle oynarım diye düşünüyorum.
Zaten oynanış videoları çok acayip geliyor. Çok o yüzden merak ediyorum ben de. Böyle bin kişi bir arada süper kahraman olarak gidip bir şeyler yaptığım bir oyun fikri çok nasıl çalışıyor görmek isterim açıkçası.
Yani biraz Japon işi bir oyuna benziyor ama güzeldir diye de umut ediyorum.
Bakalım çıktığı zaman göreceğiz. Ee, Türkiye'de de çokça bilinen Saints Row'un remastered versiyonu geliyor. Saints Row'un üçüncü oyunu The Third. Ya zaten hani, e, bilinen açıkçası Saints Row işte yani. Hani ama remastered olarak aynı oyun geliyor.
Evet, yani G T A taklidi olarak anılmaktan biraz daha sıyrıldığı ilk oyundu üçüncüsü.
Evet.
Yani biraz daha böyle kendi kimliğini ortaya koydu.
Aynen.
En azından birkaç saat bile olsa eğlenebileceğiniz, tabii sonuna kadar da eğlenebilirsiniz, size kalmış da eğlenceli bir oyun diyebiliriz yani. Geyik temalı.
Yani daha önce daha önce oynayıp sevdiysen tekrar iade etmek istiyorsan fırsat açısından güzel bir fırsat olarak düşünülebilir ama çok böyle yani çok beklenecek bir şey mi bilmiyorum.
Evet, G T A'ya bir alternatif. Tam olarak değil de saçmalamak adına belki.
Evet. Minecraft Dungeons bu ayın çıkacak yeni oyunlarından teki neredeyse yani. <laughs> Hani ya bu ay Minecraft Dungeons geliyor. Ee, Diablo benzeri.
Evet, bunu da geçen ay konuşmuştuk galiba.
Evet. Bu ertelendi galiba tekrar.
Belirsizdi tarihi.
Bunun bir akıbeti belli olmadı ya.
Ertelendi dediğin bu ayı kastediyorsun.
Ertelendi.
Bir daha ertelenmedi.
Yo yo bir de ertelenmedi canım. Hani böyle bir ilk çıkacaktı sonra ertelendi, böyle bir şey oldu diye hatırlıyorum ama emin de değilim. yirmi altı Mayıs tarihinde gelecekmiş. Yani ben çok böyle Diablo tarzının hayranı değilim. Hani o tarzın, o türün bir hayranı değilim. Minecraft'ın da çok hayranı olmayınca e, ikisinin birleşiminden hiç hayran olamadım. E, ama çıktığı zaman bir yorumlara bakarız artık ne olmuş, ne konuşulmuş.
Evet.
Belki Orhun oynar. O bir görüş bildirir oyunla alakalı. Diablo'yu seven bir insan olarak kalitesiyle alakalı bize fikir verir. BioShock The Collection geliyor. İlk üç BioShock oyunu tek pakette. Switch sahipleri için çok güzel haber. Ee, yani bayağı iyi.
Evet, bu bayağı güzel bir paket. Yani diğer konsollarda zaten vardı ama elde de Switch sahibi olanlar için gayet güzel.
Yani Switch zaten şu anda eski klasiklere ev sahipliği yapmakla meşgul bir konsol halinde.
O güzel bir şey mesela. Yani böyle bir konsolda paket halinde her şeyin olması yani sahibi için çok güzel oluyor açıkçası.
Bence de güzel. Yani Collection beni şaşırttı da bayağı ya. Bu kadar üç oyunu bir araya getirip yapacaklarını falan çok düşünmezdim. E, umarım düzgün çalışan bir şekilde aktarırlar.
Ayrı ayrı da satıyorlardır büyük ihtimal. Yani siz böyle paket halinde yazdığına bakmayın.
üç tane oyun aslında.
Evet, üç tane oyun bunlar.
Borderlands Le- Legendary Collection'da da benzer bir durum. Orada Switch'e geliyor. Zaten Borderlands'da BioShock aynı e, çatı firmasının ürünleri aslında. iki K'in ürünleri ikisi de. E, Borderlands'ta ama son oyun yok. Yani Borderlands üçü kapsamıyor. Zaten onun Switch'e gelmesi başlı başına ayrı bir hikaye olur.
Evet, bir, iki, bir de pre-sequel var.
Prequel. Ha, pre, pre-sequel miydi? Pre, pre-sequel.
Pre <laughs> Pre
Pre-sequel. <laughs> Ramazan Ramazan ağzımı bozdurdunuz.
<laughs> Boş ver.
<laughs> Ee, bir de bir tane daha ismi garip olan söylediğin zaman hızlıca anlam.
Evet. Her oyunun yanında bir collection yazıyor zaten gördüğüm kadarıyla.
Evet.
X COM iki Collection.
Ee, ek, evet. Aynen, bu da kolektif.
Burada da X COM iki ve, ve geniş ek paketleri paket halinde size sunuluyor eğer Switch sahibiyseniz. Yani uzaylı istilası altında insanlığı kurtarmaya çalıştığınız meşhur bir, e, strateji oyunu, sıra tabanlı. Oynanış olarak belki hani savaş kısmında Fire Emblem'e de benzetebilirsiniz.
Evet.
Eğer Switch'te oynadıysanız onu, benzer bir deneyim bu da bence yaşa-, yaşatacaktır ya da Banner Saga savaş açısından. Aşağı yukarı.
Xenoblade, Xenoblade Chronicles Definitive Edition da Switch'e gelecek. Bu arada hep evet, Switch yani. Hepsi aynı tarihte çıkıyor bu arada. yirmi dokuz Mayıs'ta çıkıyor. Fakat Xenoblade Chronicles, e, bu ilk Switch'in ilk zamanlarında çıkan Xenoblade Chronicles ikinci oyun muydu?
Ee, yok, o bir yan oyun gibi bir şeydi Switch'e çıkan. Bu Wii'ye çıkan versiyonu. Ya versiyon değil de farklı şeyler ikisi zaten. Wii'ye çıkan oyunun tekrar remaster edilmiş hali Switch'e. Yani o oyun bir de e, üç D S'e getirmişlerdi yanlış hatırlamıyorsam ama e, teknik kapasite olarak tabii ki de çok güçlü değildi.
Hmm.
Şimdi Switch'te daha farkını belli eder.
Evet.
Yani Wii zamanında böyle aşağı yukarı doksan ortalamalı puanlar almış aksiyon R P G oyunu ünlü.
Ona da bakılabilir ya. Bir de bir oyunumuz daha var.
O da bakılabilir, doğru.
Bu tüm platformlara çıkıyor Switch hariç yani PlayStation, Xbox, P C. Fast and Furious Crossroads. Ama çıkış tarihi Mayıs demişler fakat net çıkış tarihi vermemişler.
Evet, bunu bir sonraki ayda konuşuyor olabiliriz belki. Çünkü sadece Mayıs diye belirtilmiş.
Bu kesin. Ertelenir bu.
Yani klasik Fast and Furious temalı bir oyun olacak. Kötü çıkması da muhtemel. Genelde bu tür oyunlar kötü çıkıyor ama bakalım.
Evet. Yani orada tek umudum Vin Diesel'in e, oyun oynamayı seven bir insan olması ve e, mesela Riddick oyunlarında doğrudan oyunlara müdahale etmesi. E, hani oyunların kaliteli gelmesi için. E, ama Fast and Furious'ta çok kasmamış ve hani aman ver parasını yoluna bak demiş olma ihtimali de var. Çünkü Riddick onun için ayrı bir şey. Riddick'in bildiğim kadarıyla dünyasını oluşturan insanlardan biri Vin Diesel. E, hani o dokunduran, kafa yoran, yani Riddick'i önemseyen, o markayı önemseyen bir insan ama Fast and Furious'ta öyle bir üretici bağı yoktur büyük ihtimalle. E, o yüzden oyununu çok kalitesinden yapmış olabilir. Yani bayağı işte film oyunları kafasında eskiden çok gördüğümüz abi filmini yaptık oyununu da yapalım ekmeğini yiyelimin e, son ürünlerinden biri gibi duruyor. Bu tarz ürünleri çok nadir iyi çıktığını görüyoruz. Direkt film oyunu olması açısından. Mesela Stranger Things de mobil oyun yapmıştı galiba bir tane. O da yerden yere vurulmuştu. Sonra P C'ye geldi mi gelmedi mi bilmiyorum da bayağı kötü eleştiri almıştı. Yani niye böyle bir şey yaptınız falan diye. Ya bunlar markaya bayağı zarar veren işler olabiliyor ama Fast and Furious bir çıtır çerez bir e, Hollywood seyirliği olduğu için oyunu da belki o
Ya zaten kaç tane filmi yapıldı artık hatırlamıyorum bile kaç tane oldu.
yani ben de bıraktım açıkçası beşten sonra mı ne?
Yani zarar görmez markası da ne kadar tatmin eder bilmiyorum.
E, bence de görmez yani oyun olarak yani oyun olarak belki böyle hani film izleyicilerinin seveceği öyle keyifli, başına oturdum mu işte böyle beş altı saat akıp giden e, sinematik bir deneyim çıkarabilirler belki.
Evet, film oyunlarının zaten böyle daha farklı bir standardı var.
O kadar da.
Yani filmi seven biriysen çok böyle aman aman bir şey beklemezsin zaten. Tadını alırsın her türlü.
Yani ben eskiden böyle sevdiğim filmlerin oyunu oynayınca böyle bir sinematik falan bile girse heyecanlanıyordum böyle.
Evet.
İlla kaliteli bir oyun olsun diye de aramıyordum. Yani eli yüzü biraz düzgün olsun, orta puanlı olsun, o bile kurtarıyordu.
Neyse. Böyle bir durum var arkadaşlar. Bu ay bayağı zayıf bir ay ya. Yani yeni oyun iki tane var zaten gördüğüm kadarıyla. Yok. Dört, üç tane var hatta. İki tane değil. Üç tane var yeni oyun. Onun dışında bakıyorum şöyle bir listeye. Baktığım yer orası bu arada.
Yani yeni etkisi yaratabilecek oyunlar diyebileceğimiz adaylar var.
Senin için ne var mesela bu ay? Neyi bekliyorsun sen?
Ya bu ay bakınca e, yani Wonderful yüz bir diyebilirim.
Evet, ben o kadar beklemiyorum ki hiçbirini bu ay. Yani hiçbiri o kadar bana bekleme diyor ki kendine. Ama aralarından birini seçecek olsam herhalde BioShock'ları bir daha iade etmek için BioShock The Collection'ı bakarım. Onlar Switch'te bakar mıyım bilmiyorum. P C'de sahip olup P C'de oynamak. E, hazır evdeyim zaten, dışarıda da değilim. Daha mantıklı olabilir gibi geliyor. Ama yirmi dokuz Mayıs'ta ne olur onu da bilmiyorum. E, ben de BioShock demiş olayım ya. Eski klasiği iade etmiş olayım ya. Var mı ekleyeceğim şey abi?
Hı, yok abi.
Oy, oy, hey, konuşamadım.
O zaman
<laughs> E, okey.
o zaman elveda mı?
Elveda. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki ayda görüşelim bu seride. Görüşürüz.
Hoşçakalın.